Evet arkadaşlar, şimdi çalıştırma videosuyla beraber videomuza geçeceğiz. Şöyle kodları tekrardan yeniden inceleyelim bir. Bu şekilde kodlarımızda gördüğünüz gibi hata yok, sorun bulunamadı şeklinde yazımızı alıyoruz. Şimdi çalıştırmaya başlayalım. Evet, sayımızı girelim. Sayımız 9 olsun. 9 bir tau sayısı değildir. 7'yi yazalım. 7 bu da bir tau sayısı değildir. Tau sayısı değil. 61. Gördüğünüz üzere 72 bir tau sayısıdır. Bu şekilde videomuz şöyle, hatta basamaklarını da gösteriyor bizlere. 72, 36, 24, 18, 12, 9, 8, 6, 4, 3, 2 şeklinde bizlere gösteriyor. Videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ödev videosunda görüşmek üzere. Teşekkürler.